2022 yılında yine büyük bir ekiple 7 gün 24 saat Çekmeköy'ümüz için çalıştık. İşte ilçemizin geleceğini şekillendirmek için yaptığımız çalışmalarımızın kısa bir özeti. Maneviyat Atölyesi başladı. Çiçek evleri açıldı. 10 yeni kitap evi çalışmaları başladı. Otoyol kenarlarına ses bariyerleri konuldu. Gazeteciler Günü kutlandı. Bilet kazanan gençler Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmini izledi. Karla mücadele çalışmaları başladı. Aileler tapularına kavuştu. Mesleğim Okulum Projesi protokolü imzalandı. Gençlik Orkestrası için başvurular başladı. Yoğun kar yağışı nedeniyle sokak hayvanlarını besleme çalışmaları çoğaltıldı. Kar şenliği düzenlendi. EKPSS kursu başladı. Okullarda bakım ve onarım çalışmaları başladı. Üniversite öğrencilerine 1000 lira eğitim desteği müjdesi verildi. Çölyak hastalarına özel gıda paketleri dağıtıldı. Kış spor okullarında yeni dönem başladı. 12 mahallenin 1/1000'lik imar planları İBB Meclisi'nde onaylandı. Hamidiye Kültür Merkezi Piri Reis Kütüphanesi hizmet vermeye başladı. Çekut 1-7 Mart deprem haftası tatbikatı yapıldı. 100. Yıl Marşı yarışmasında ilk 100'e kalan eserler belirlendi. Dünya Kadınlar Günü kutlandı. El Emekleri sergisi açıldı. Engelsiz Yaşam Merkezi'nde okçuluk kursu başladı. 6 yeni okul çalışmaları başladı. Amatör spor kulüplerine destek verildi. Ali Ömer Camii açıldı. Okullara malzeme desteği verildi. Otizm Farkındalık Günü etkinliği düzenlendi. Ramazan ayıyla birlikte Ramazan etkinlikleri başladı. İstihdam Masası web sitesi hizmete girdi. 2021 faaliyet raporu kabul edildi. Büyük parklarımızda ve kütüphanelerimizde ücretsiz Wi-Fi hizmeti başladı. Çekut akreditasyon belgesi aldı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlandı. Genç mikrofon buluşmaları yapıldı. Turgut Özal Kültür Merkezi'nde kütüphane yapım çalışmaları başladı. Cami ve cemevlerinin bakım, onarım ve temizlik çalışmaları başladı. 360 derece Çekmeköy projesi çalışmaları tamamlandı. Engelsiz Yaşam Festivali düzenlendi. Yerli üretim fideler dağıtıldı. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlandı. 15 lisede mezuniyet törenleri düzenlendi.
Modifiye Araç Festivali yapıldı. Çekmeköy Çocuk Şenliği düzenlendi. Hayat Boyu Öğrenme Haftası etkinliği yapıldı. Satranç turnuvası düzenlendi. Çevre Günü etkinliği düzenlendi. Haşere ilaçlamaları başladı. Çekut Marmaris yangını çalışmalarına katıldı. Yaz spor okulları başladı. Kültür gezileri başladı. Oyun Geliştirme Merkezi projesi çalışmaları başladı. 15 Temmuz Şehitler Anıtı Parkı açıldı. Yazlık sinema günleri başladı. Yaz dönemi yüzme kursları başladı. Yaz spor okulları kapanış töreni yapıldı. Mahallemde Şenlik Var etkinlikleri başladı. Millet Bahçesi yapım çalışmaları başladı. Aşure ikramları yapıldı. Üniversiteyi kazanan gençlere 1000 lira eğitim desteği verildi. Kur'an kurslarında derece alanlara hediyeleri verildi. Mehmet Akif Ersoy Prestij Cadde kullanıma açıldı. Okullar yeni dönem için hazırlandı. Tarladan ücretsiz aracısız alınan sebzeler dağıtıma başlandı. Öğrencilere kırtasiye malzemesi desteği verildi. Engelsiz Yaşam Merkezi'nde yeni kurslar açıldı. 2022-2023 eğitim öğretim yılı başladı. Gençlik konserleri düzenlendi. Okul kantinlerinde denetimler gerçekleştirildi. Deneyimsel eğitim sistemi DENES kayıtları başladı. Tam Bana Göre festivale katıldık. 2023 yılı bütçesi kabul edildi. Teknolojik tayfa gösterisi düzenlendi. Cami ve Din Görevlileri Haftası buluşması. Öğrencilere dijital dershane hediye edildi. Krea Center hizmet vermeye başladı. Kuruluş İlleri Projesi Bursa-Edirne gezileri başladı. Muhtarlarla bir araya geldik. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlandı. Cumhuriyet Bayramı Fener Alayı düzenlendi. Vefatının 84. yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk anıldı. Ömerli Spor Tesisleri çalışmalarında son etaba gelindi. Öğretmenler Günü'nde okullar ziyaret edildi. STK temsilcileriyle toplantı yapıldı. 5 Yıldız Taksi Durağı, Taşdelen Metro Taksi Durağı açıldı. Çamlık Mahallesi Fatih Sultan Mehmet Parkı yenileme çalışmaları tamamlandı. Dünya Engelliler Günü programı yapıldı. Başkanımız Ahmet Poyraz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde konuştu. En uzun gecede koş ya da pedalla koşusu düzenlendi.